2024 yılı maaş zamları, özellikle enflasyonun yüksek seyrettiği bu dönemde, milyonlarca memur ve emekli için büyük bir önem taşıyor. Ocak ayında %49,25 oranında zam alan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri, Temmuz ayında yapılacak olan zam için büyük bir beklenti içinde. TÜİK'in Haziran ayı enflasyon rakamlarını duyurması sonrası refah payı hariç emekli ve memur zammı kesinleşecek. Mayıs ayında enflasyon %3,37, 5 aylık enflasyon ise %22,72 olarak açıklandı. Beklenti anketlerindeki tahminler baz alındığında, Haziran ayında enflasyonun %2,56 olması bekleniyor. Bu verilere göre 6 aylık enflasyon %25'e yaklaşacak. 3 Temmuz 2024'te 6 aylık enflasyon rakamları kesinleşecek ve buna göre emekli maaşları zamlanacak. Mayıs ayı itibarıyla işçi emeklisinin maaş zammı şimdiden %22,72 oldu. Piyasa katılımcıları anketindeki veriler baz alındığında, Temmuz ayında emekli maaşlarına yaklaşık %25 civarında zam yapılacak. Ancak zam oranının kök maaşa mı yoksa en düşük emekli maaşına mı uygulanacağı henüz netlik kazanmış değil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2024 yılını Emekliler Yılı olarak ilan etmişti. Bu kapsamda esnafa erken emeklilik, ev hanımlarına emeklilik gibi çalışmalar gündemde yer alırken, Temmuz dönemi maaş artışları için de geri sayım başladı. Hükümetin temel hedefi, fiyat istikrarını sağlamak ve tek haneli enflasyonu yakalamak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ücret artışı enflasyon artışı döngüsünden çıkmak adına piyasa öngörüleri doğrultusunda maaş artışlarını hazırlanıyor. Fiyat istikrarı sağlanana kadar emekliler, çalışanlar ve asgari ücretliler enflasyonun faturasını ödemeye devam edecek. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, hem asgari ücrete ara zam hem de emekli zammı için çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Erdursun, görüşmelerden bir sonuç alınacağını düşünmüyorum. Emeklilerin ne beklediğini Sayın Erdoğan da biliyor. Şu anda hükümetin hedefi fiyat istikrarı. Bu sağlanana kadar da fiyat istikrarsızlığının faturasını emekli, çalışan ve asgari ücretli ödemeye devam edecek, dedi. Dün, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in tarihi buluşmasında, masada emekli maaşı zammı ve asgari ücret zammı da vardı. Özel'in, Erdoğan'dan asgari ücrete ara zam yapılmasını ve en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çekilmesi gerektiğini ifade ettiği bildirildi. Görüşme genel olarak olumlu bir havada geçse de taleplerin yerine getirilip getirilmeyeceği henüz bilinmiyor. Temmuz ayında 16 milyon emeklinin geliri kök maaş zammı ve en düşük emekli maaşı düzenlemesiyle artacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı için 5 aylık kesinleşen oran %22,72 oldu. Memur ve memur emeklileri ise %10 toplu sözleşme zammı ve %6,72'lik 5 aylık memur enflasyon farkıyla %17,4'lük zammı garantiledi.
Memurların maaş hesaplamaları biraz daha farklı. Her 6 ayda bir enflasyon farkı adı altında zam alan memurlar, ayrıca toplu sözleşme zammını da alıyor. 2024 Ocak döneminde memur toplu sözleşme zammı %15 olarak uygulanmıştı. Temmuz döneminde ise bu rakam %10 olarak uygulanacak. Kalıcı refah artışının anahtarını tek haneli enflasyon olarak belirleyen hükümet, fiyat istikrarını sağladıktan sonra emeklilere kademeli şekilde ek zam uygulaması sürecek. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, enflasyon ve sözleşme kaynaklı farkların Temmuz'da emekli maaşlarına yansıyacağını belirterek bunun dışında bir zam yapılmayacağını bildirdi. Temmuz 2024 zam dönemi, memurlar ve emekliler için kritik bir dönem olacak. Enflasyon verileri ve hükümetin maaş zammı politikaları, milyonlarca kişinin geçim standartlarını belirleyecek. Özellikle yüksek enflasyon döneminde maaş zamlarının adil ve dengeli bir şekilde yapılması, ekonomik istikrarın sağlanması açısından büyük önem taşıyor. İlerleyen günlerde açıklanacak olan enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, memurlar ve emekliler için önemli bir referans olacak. Enflasyonun yüksek seyrettiği bu dönemde, memur ve emeklilerin maaşlarındaki artışlar büyük bir önem taşıyor. 2024 yılı için belirlenecek olan maaş zamları, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammıyla birlikte şekillenecek. Bu nedenle enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları büyük bir dikkatle takip ediliyor. Mart ayında enflasyon oranı %3,16 olarak açıklandı. Bu veri, 3 aylık enflasyon oranının %9,48 olduğunu gösteriyor. Aynı dönemde memur toplu sözleşme zammı %10 olarak belirlendi. Böylece 3 aylık memur zammı enflasyonun üzerinde kaldığı için, reel olarak memurların zammı gerçek anlamda yapılmış sayılmaktadır. Mayıs ayında enflasyon %3,18, yıllık bazda ise %75,45 olarak açıklandı. Bu verilere göre tüketici fiyat endeksi, TÜFE, 2281,85'e yükseldi. Haziran ayı enflasyonunun Temmuz ayının ilk haftasında açıklanmasıyla birlikte emekli maaşlarına yapılacak zam oranları netleşecek. 2024 Temmuz ayında en düşük memur maaşı 39.291 Türk Lirası olarak belirlenebilir. Memur ve memur emeklisi taban maaş hesaplamalarına göre, memurlar her sene 6 ayda bir olmak üzere iki defa zam alıyor. Bu zamlarda enflasyon farkına ilaveten toplu sözleşme zammı da ekleniyor. 2024 Ocak döneminde memur toplu sözleşme zammı %15 olarak uygulanırken, bu rakam Temmuz döneminde %10 olarak hesaplanacak. Ocak ayında memur taban maaşı 32.860 Türk Lirası iken, Temmuz ayı itibarıyla bu rakamın 39.291 TL'ye çıkması bekleniyor. Emekliler için de benzer bir zam oranı söz konusu olacak. Mayıs ayı itibarıyla işçi emeklisinin maaş zammı şimdiden %22,72 olarak hesaplandı.
Hükümetin temel hedefi, fiyat istikrarını sağlamak ve tek haneli enflasyonu yakalamak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ücret artışı enflasyon artışı döngüsünden çıkmak adına piyasa öngörüleri doğrultusunda maaş artışlarına hazırlanıyor. Fiyat istikrarı sağlanana kadar emekliler, çalışanlar ve asgari ücretliler enflasyonun faturasını ödemeye devam edecek. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, hem asgari ücrete ara zam hem de emekli zammı için çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Erdursun, görüşmelerden bir sonuç alınacağını düşünmüyorum. Emeklilerin ne beklediğini Sayın Erdoğan da biliyor. Şu anda hükümetin hedefi fiyat istikrarı. Bu sağlanana kadar da fiyat istikrarsızlığının faturasını emekli, çalışan ve asgari ücretli ödemeye devam edecek, dedi. 3 Temmuz 2024'te 6 aylık enflasyon rakamları kesinleşecek. Bu rakamların açıklanmasıyla birlikte memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranları da netleşecek. İşte şu ana kadar belirlenen zam oranları. 5 aylık enflasyon %22,72. 5 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı %22,72. 5 aylık memur enflasyon farkı %6,71. 5 aylık memur toplu sözleşme zammı %10. 5 aylık enflasyon farkı dahil zam oranı %17,32. Bu verilere göre Haziran ayı enflasyon oranı 0 bile olsa zam oranları bu şekilde kesinleşmiş durumda. Ancak Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından bu oranlar daha da yükselebilir. Temmuz 2024 zam dönemi, memurlar ve emekliler için kritik bir dönem olacak. Enflasyon verileri ve hükümetin maaş zammı politikaları, milyonlarca kişinin geçim standartlarını belirleyecek. Özellikle yüksek enflasyon döneminde maaş zamlarının adil ve dengeli bir şekilde yapılması, ekonomik istikrarın sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Gelecekte yapılacak olan maaş zamlarının hem memurların ve emeklilerin geçim standartlarını koruması hem de ekonomik istikrarı sağlaması büyük bir önem taşıyor. İlerleyen günlerde açıklanacak olan enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, memurlar ve emekliler için önemli bir referans olacak. 2024 yılı için belirlenen maaş zamları, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammıyla birlikte şekilleniyor. Enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, memur ve emeklilerin maaş artışları üzerinde büyük bir etkiye sahip olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, tarafından açıklanan Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketi, Haziran ayı enflasyon beklentilerini ve dolayısıyla 6 aylık enflasyon oranlarını belirlemede önemli bir rol oynuyor. Mart ayında enflasyon oranı %3,16 olarak açıklandı. Bu veri, 3 aylık enflasyon oranının %9,48 olduğunu gösteriyor. Aynı dönemde memur toplu sözleşme zammı %10 olarak belirlendi. Böylece 3 aylık memur zammı enflasyonun üzerinde kaldığı için, reel olarak memurların zammı gerçek anlamda yapılmış sayılmaktadır. Mayıs ayında enflasyon %3,18, yıllık bazda ise %75,45 olarak açıklandı. Bu verilere göre tüketici fiyat endeksi, TÜFE, 2281,85'e yükseldi.
Haziran ayı enflasyonunun Temmuz ayının ilk haftasında açıklanmasıyla birlikte emekli maaşlarına yapılacak zam oranları netleşecek. TCMB'nin Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketine göre Haziran ayı enflasyon beklentisi %2,56 olarak öngörülüyor. Bu rakamlara göre tüketici fiyat endeksinin 2,340, 26'ya yükselmesi bekleniyor. Bu verilere dayalı olarak yapılan hesaplamalar, Ocak-Haziran dönemi 6 aylık enflasyon oranının %25,86 olacağını gösteriyor. Yani kabaca enflasyonun %26 bandında olacağı hesaplanıyor.